Hamburg, ağaçların ve kuş seslerinin eşlik ettiği harika bir liman kenti. Her yeri kanallarla çevrili olan bu kent, Avrupa'nın en büyük ikinci limanına ev sahipliği yapıyor. iki milyon nüfusa sahip Hamburg, Almanya'nın Berlin'den sonraki en kalabalık şehri. Hamburg, kanalları ve yeşil sokaklarıyla bizleri karşılıyor. Hamburg aynı zamanda bir köprüler şehri. Şehirde resmi kayıtlara göre irili ufaklı iki bin üç yüz iki köprü bulunmakta. Şehir, Almanya'nın ve dolayısıyla Avrupa'nın en önemli deniz ticareti merkezlerinden birisi.
Elbe Nehri kıyısındaki Hamburg şehri ismini İmparator Şarlman'ın milattan sonra sekiz yüz sekiz yılında yaptırdığı kaleden almaktadır. Kaynaklarda bu kalenin Petrikirche'nin güneyinde olduğu belirtilmekte. Almanya'nın kuzeyinde bulunan Hamburg, Avrupa'nın en yeşil kentlerinden birisi. Geri dönüşüm ve çevre politikalarının ön planda olduğu kentte bisiklet kullanımı da oldukça yaygın. Aynı zamanda Hamburg'da evcil hayvan besleme oranı da çok yüksek. Bu anlamda Hamburg için hayvan dostu bir kent diyebiliriz.
Hamburg, farklı din, dil ve kültürden birçok insana ev sahipliği yapmakta. Bu durum kentteki kültür ve sanat hayatını da güçlü bir şekilde desteklemekte. Hamburg'da bulunan Tide Radyo ve Televizyonu bu farklı kültürlerin kendilerini temsil etmesi açısından önemli bir yere sahiptir. Hamburg yoğun bir Türk nüfusu da barındırmakta. Özellikle şehir merkezindeki Steindamm Caddesi'nde birçok Türk işletmesini de görebilirsiniz.
Kuleleri, kanalları ve köprüleriyle etkileyici bir liman kenti görmek istiyorsanız Hamburg'u görülecek yerler listenize mutlaka ekleyin.